6 Mart'taki saldırılardan sonra HTŞ ve müttefikleri Alevi şehir, köy ve mahallelerinde dokunulmazlık içinde suç işledi. Yağmaladılar, yaktılar ve sivilleri evlerinde, çalıştıkları yerlerde, tarlalarında ya da sokaklarda infaz ettiler. Suriye İnsan Hakları Ağı'na göre bu cinayetlerde yeni Savunma Bakanlığı'na bağlanan yabancı cihatçı örgütler ve HTŞ'nin müttefiki olan yerel örgütler öne çıkıyor. Gazeteci Heidi Pett de katliamların yaşandığı Rusafa'yı ziyaret etti. Burada 6 Mart'tan itibaren 63 kişi katledilmişti. Bunlar arasında 4 küçük çocuk ve 2 kadın var. 300 evden 75'i yağmalandı veya yakıldı. Rusafa'da bir kadın yaşadıklarını anlatıyor. Şöyle, silahlı adamlar ön kapının kilidini açıyor. Kocası kapıya gidiyor. Dışarıda genel güvenlik ve bazı gruplar var. Aile üyelerini yola indirip yere yatırıyorlar, aşağılıyorlar. Bacaklarının arasından tekmeliyorlar. Alevi domuzları diye bağırıyorlar. Köyde 2 gün bu şekilde kalıyorlar. Her şeyi yağmalıyorlar. Kadınları tecavüzle tehdit edip altın ve cep telefonlarına el koyuyorlar. Başka bir grup geliyor. Kadının 60 yaşındaki babasını alıyorlar. Bacaklarından 3 kez vuruyorlar. 7 saat boyunca sokakta kanlar içinde ve çığlıklar içinde kalıyor. Bu kadın kocasını, babasını, 3 erkek kardeşini ve kocasının 3 kardeşini kaybetmiş. Ve bir baba anlatıyor. Diyor ki, Cuma sabahı kapımıza 10 adam geldi. İlk grup 2 oğlumu da alıp gitti. Sonra başka bir grup geldi. En küçük oğlumu çocuk olduğunu görünce geri getirdiler. Bu grup daha disiplinliydi. Hatta nazikti. Genç çocuğu geri getiren grup neye ihtiyacın var diye sordu. Ben de diğer oğluma ihtiyacım var dedim. Sonra büyük oğlumun cep telefonundan bir çağrı geldi. Onu Hafız Esad'a gönderdik ve kalbini çıkardık dediler. Köpekler cesedini yemeden önce onu gel bul dediler. Onu ara sokaklardan birinde ölü olarak buldum. Göğsünde 3 kurşun vardı, kalbini de almışlardı. Bir babanın anlattıkları. Rusafa'da 3, 4, 9 ve 10 yaşlarında 4 çocuk anne ve nineleriyle birlikte öldürüldü. Köylüler bunu çocuklardan birinin adının Beşar olmasına bağlıyor. Bu köy ekonomik olarak son derece zor koşullarda yaşayan bir köy. İnsanlar oğullarını yoksulluktan askere göndermiş. Eski polis ve askerler silahlarını önceden HTŞ'ye teslim etmişti. O yüzden baskın sırasında çatışma yaşanmadı. Dışarıdan hiçbir grubun gelip inceleme yapmasına izin verilmedi. Genel güvenlik köyü günlerce mühürledi adeta. Kızılay'ın bile yardım etmesine izin verilmedi. Cesetler hiçbir inceleme yapılmadan gömüldü. HTŞ hükümetinin soruşturma komitesi köye ancak 3 ay sonra gelebildi.